Kadir abim bu tas kaç yıllık oluyor?
100 yıllık.
100 yıla yakın var diyorsun.
Evet.
Kimden kalma yani? Kaçıncı kuşak dededen?
Bu üçüncü kuşaktan geldi.
Üçüncü kuşak yani
Evet. Dede dede ben.
dede dede ben.
Heh.
Bunu kalay yaptırmışsın bak bir de çok güzel olmuş ya.
Bunu çok tertemiz bir hale getirdik çok şükür. Ellerine sağlık bakıcı kardeşim yaptı.
Kime yaptırdınız?
Ahmet Türkmen.
Senden sonra inşallah kime varis olarak devam edecek bu?
Benim torunum var. Ahmet Kadir, onun olacak bu.
İnşallah.
Allah nasip eder.
Kadir abi bunda çocukluğunda ne içerdin?
Bunda her türlü iş içilirdi. Benim bildiğim nenelerim bunlarla ayran dağıtırdı.
Ayran ya ben de onu diyecektim.
Ayran.
Genelde ayran, pekmez suyu gibi çorba.
Evet. Ayran da. Evet. Ayran dağıtılır. Doğru.
Kadir abi Allah inşallah silsile yoluyla devam ettirsin bu tarihi eseri güzel bir şekilde saklamayı torunlara, çoluk çocuğa da nasip etsin diyelim.
Efendim? Amin. Amin. Tor Amin. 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 Yavrum sağ ol.
Hayırlı ömürler diliyoruz cümlenize inşallah.
Yavrularıma da böyle hatıramız olsun. Onlar da sinsile boylu götürsünler torunlarına beraber inşallah.
İnşallah. Hayat abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Elimde güzel bir tas fotoğrafı var.
Evet o tası çok iyi tanırım.
Ana baba yadigarı hatıranız mı sanırım?
Evet aşağı yukarı 100 senelik vardır o tas.
Ay maş maşallah.
Ve an- annem bize yoğurt getirirdi. Necati olsun, Kadir olsun, ben olayım abiler olarak. Hep otururduk beraberce o tastan kaş, çala kaşık yoğurt yerdik.
Hele hele bir de yanında mısır ekmeği değil mi?
Evet, mısır ekmeği çok güzel olurdu. Ve yoğurtta ekşilik varsa da azıcık böyle az bir toz şekeri de üzerine serpelerdik. Ve annem de annem de çok sevinirdi.
Maşallah ne güzel anılardı değil mi o günler? Allah cümlesine rahmet etsin diyelim inşallah.
Amin.
Hayırlı ömürler.
Amin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin cümlemize inşallah.